Fiyatlandırma Akademisi'ne tekrar hoş geldiniz. Bugün size karlılık analizinden bahsedeceğim. Karlılık analizi temelde nasıl çalışıyor, felsefe olarak nasıl çalışıyor, en basit haliyle, en anlaşılır haliyle sizlere aktaracağım. Hadi vakit kaybetmeden gelin videomuza başlayalım. Tekrar hoş geldiniz. Hani girişte de bahsettiğim gibi ben size burada karlılık analizinin felsefesini daha anlaşılır, daha basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Sonrasındaki tabii ihtiyaç duyduğumuz kurguya göre çok daha karmaşık hale getirilebilir. Ama temelden basit noktasını kavradığımızda karmaşıklaştırması bizi korkutmaz. Çok rahat anlayabilir seviyelere getirebiliriz. Şimdi üç tane parametreden bahsetmek istiyorum. Bu üç parametre bizim fiyatımızı belirlerken ihtiyaç duyduğumuz parametre. İlki nedir? İlki birim maliyettir. Birim maliyet hakkında bir video çekmiştik. Birim maliyetlerinin nasıl hesaplanacağı ile ilgili. O videoyu da çok kısa bir şekilde yayınlamıştık. Eğer izlemediyseniz yukarı baloncuk çıkarıyorum. O videoyu kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. İkinci konuda bizim karlılık beklentilerimiz. Zaten bu videonun da konusu olan kısım. Karlılık beklentisi yüzde olarak olabilir veyahut da birim T L olarak olabilir. Bu tamamen bizim yaklaşımımızla alakalı. Buraya sonradan tekrar geleceğiz. Üçüncü parametremiz ise satış adeti hedefleri. Yani biz ne kadar satacağız? Zaten karlılık ve birim maliyet ve satış adetleri arasında bir korelasyon var. Sonrasında bir satış fiyatı çıkıyor. Satış fiyatı da bunun üçü, üç parametrenin birbiriyle dinamik şekilde çalışmasıyla oluşuyor. Ve satış fiyatımız gerçekten bizim pazardaki en büyük silahımız. Yani stratejik fiyatlandırma ile ilgili de küçük bir video çektik. Onun da baloncunu yukarı çıkarayım. Buraya tıklayarak hızlıca ulaşabilirsiniz. İzlemediyseniz o videoyu izleyin. Zaten bu tabloda o videodan buraya geldi. Yani o videoyu izleyenler bu tabloyu hatırlayacaklar. Bu tabloyu biraz daha anlatmaya çalışacağım burada. O zaman girişi yaptık, hemen başlayalım. Şimdi bizim burada bir seksen T L maliyetli bir ürünümüz veya hizmetimiz var diyelim. Çok basit bir şekilde yazdık buraya. Sonrasında bir karlılık beklentimiz var. Diyoruz ki biz buna yüzde yirmi kar bıraksın bize. yüzde yirmi kar bıraksın. Bunun yüzde yirmi kar bırakması için benim satış fiyatımın yüz T L olması gerekiyor. Evet. Çünkü neden? yüz T L'nin içerisinde yirmi T L'si kar, seksen T L'si maliyet olarak kalıyor. Bu şekilde basit bir yaklaşımla. Bunun hesabını yaparken de şöyle yapıyorduk. Tekrar hatırlatalım onu da. Birim maliyetimiz burada C beş bölü bir eksi, yani yüzde yüz eksi yüzde yirmi, yüzde seksen kalıyor. Bu bizim neyi ifade ediyor biliyor musunuz? bir eksi yüzde yirmi karlılığı çıkarttığımızda. Burada benim maliyetim ne kadar yüzdesi olarak onu buluyoruz. Bizim maliyet rakamımızı buluyoruz. Bölü bizim satış fiyatı içerisindeki maliyet oranını buluyoruz. Buradan tüme varımdan hop biz oradan neyi bulduk? Satış fiyatını bulduk. Bu formül bu şekilde çalışır. Eğer benim karlılığım yüzde yirmi beş olsaydı şu şekilde yazarım. yüz yedi T L çıkar, hatta küsürleri de oluyor. Peki satış adeti var bir de. Bunu da yazmamız gerekiyor. Zaten bizim birim maliyetimizi hesapladık. Karlılık beklentimizi yazdık. Satış adetlerini de az çok hani kendi yaptığımız satışlardan biliriz. Eğer hiç satış yapmadıysak rakiplerimizden biliriz, piyasadan biliriz. Az çok bize zaten bilgi gelebilir. Artık bilgi çağındayız ve bilgiye çok rahat ulaşabiliyoruz. Bu rakamları üç aşağı beş yukarı çok rahat çıkarabiliriz. Bunu net söyleyebilirim. Evet. Bu üç parametreyi topladık ve bir satış fiyatı çıkarttık. Zaten dördü de burada yer alıyor. Bahsettiğim dört parametre de burada yer alıyor. Bunların arasında nasıl bir ilişki var? Ondan bahsedeceğim. Şimdi siz bir işletmeyi kurdunuz. İlk hedefiniz ne? Daha çok para kazanmak değil mi? Yani şuradaki kar. Oraya gelebilmek için ilk önce bir ciro hesabı yapacağız. Bu ciro hesabı nasıl oluyor? Bizim satış fiyatımız çarpı satış adetimiz. Ben şurayı yirmi yapayım isterseniz. Videonun başına dönelim. Çok kafa karıştırmadan. on bin T L bizim net para giriyor işçimize. Ya burada mesela tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. Yani biz buraya K D V eklemedik. Evet. Biz buraya bazı vergileri eklemedik. Evet. Çünkü bunlar geldiği gibi giden maliyetler. Yani biz bu K D V'yi müşteriden alıyoruz, aynen devlete veriyoruz. O yüzden bu hesabı katıp kafanızı karıştırmak istemiyorum. Onun gibi detaylı çalışmaları ileride zaten yapacağız. Biz ilk önce temelini öğrenelim. Burada enflasyon yok, şu yok, bu yok. Onları da net bir şekilde söylüyorum. Çünkü bunların diğer videolarda da anlattım. Burada önemli olan şey basit felsefesini yakalamak. Enflasyonu da işletebiliriz. Zaten ileriki videolarımız olacak. Hatta şimdiden anonsunu yapayım. Enflasyon ortamında fiyatlandırma nasıl yapılır? Onunla ilgili çok güzel bir video çekeceğim yakında. Eğer kanalımıza abone değilseniz kesinlikle abone olun. Ve o video çıktığında o videoyu direkt önünüzde görürsünüz, izlersiniz, kaçırmazsınız. Tavsiyemiz bu yönde size. Evet, ne dedik? Ciro. Ciro'yu on bin T L, karını da yüzde yirmiden yirmi, şey iki bin T L tövbe. Keşke yirmi bin T L olsa. iki bin T L karımız elimizde kalıyor. Evet, buraya kadar her şey güzel. Peki ben ne yapsam, bu parametreler sabitken ben ne yapsam da karlılığı arttırsam? İşte burada bazı korelasyonlar yapmıştık bir önceki videoda. Bir varsayımda daha bulunmuştuk. Dedik ki birim maliyetlerimizi sabit tutalım şimdilik. Normalde satış adetleri artar ve azalırsa birim maliyetleri bundan etkilenir. Net söyleyeyim. Birim net maliyetlerimiz etkilenir. Brüt maliyetlerimiz etkilenmez. Yani direkt maliyetlerimiz etkilenmez. Ama endirekt maliyetlerimiz bizim satış adetlerimizden etkilenir. O yüzden biz şu an bir varsayım yapıyoruz. Birim maliyetlerimizi sabit tutuyoruz. Çünkü karlılığa odaklanıyoruz. Birim maliyetlerinde değişken olduğu bir hesaplama nasıl yapılır? Bununla ilgili biz bir Udemy'de eğitim verdik. Stratejik fiyatlandırma eğitimi. Orada bunların analizini çok net şekilde yapıyoruz. Yani sizin orada birim maliyetleriniz, satış adetleriniz nasıl değişiyor? Onların da bazı simülasyonlarını yaptık. Çok güzel uygulamalı bir eğitim. Onu da izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Evet, seksen T L birim maliyetimiz var. yüzde on sekiz karlılık yapsak, satış adetlerimizi arttırsak ne diyelim buna? Sürümden kazansak. Yani biz hatta daha da düşürelim. Diyelim ki buradaki karlılığı yüzde on beş yapalım. Ve fiyatımızda yüzde altı indirim yapmış olalım yaklaşık. Benim satış adetim yüz yirmi beş olsa, bu tamamıyla benim kurgum. Yani bunu tabii belli bir temele oturtmamız gerekiyor. Satış adetimiz yüz yirmi beş tane. Satış fiyatımız da doksan dört. Olur mu? Olur tabii ki, böyle bir ihtimal var. E, bizim ciromuz arttı. Güzel bir şey değil mi? Ciromuz arttı ya, muhteşem. E, ama karlılığıma bakıyorum. Ben iki bin T L kazanabilecekken bin yedi yüz altmış beş kazanıyorum. Ben hayır kurumu muyum? Bunu söyleyebilirsiniz. Ben bu kadar az kar elde edeceksem bu kadar çok satmanın anlamı yok. Yani benim bu işten yüzde altı indirimli fiyattan para kazanabilmem için Minimum şöyle ben korelasyon yapıyorum. yüz otuz beş bile kurtarmadı. yüz kırk diyorum. Hatta yüz kırk beş. yüz kırk beşten aşağı satmamam gerekiyor kabaca. Yani yaptığıma değsin. Aslında yüz otuz beşte kurtarır. Ne dedik? Hani bir varsayım yaptık. Birim maliyette düşer. Ama düşmediğini farz ediyoruz şu an. O yüzden ben bir indirim vereceksem etkisini doğru görmek zorundayım. Yani yüzde altı indirim yaptım. O süper sürümden kazanacağım. Ama o sürüm yeteri kadar geliyor mu? Yani yüzde kırk beş satışın artması gerekiyor. Böyle bir şey çok zor. Hani sadece yüzde altı indirimle bunu sağlamak imkansız. İşte bu noktada tekrar birim maliyete gitmemiz gerekecek. Mesela örnek vereyim. Biz burada yüzde altı indirimden yüz yirmi beş satış yaptık bazı farz edin. Olası. Bu çok olasıdır. E, bin yedi yüz altmış beşe ulaşabilmem için benim burada birim maliyeti düşürmem gerekiyor. Birim maliyeti yetmiş beşe düşürdüm, kurtarmadı. altmış beşe düşürdüm. Bu arada şey, satış fiyatını sabit tutalım, özür dilerim. Burayı bir sabitliyorum ben şimdilik. Şu şekilde sabitleyelim. Buraya geliyorum, yetmiş beş T L diyorum. Tabii burada karlılığımız değişecek. Onu da hemen şöyle hesaplayalım karlılığı da. Ne yapıyoruz? Parantez açalım. Basit bir şekilde. Satış fiyatı eksi maliyet bölü aşağıdaki satış fiyatı. Karlılığımızı yüzde yirmiye getirmişiz bakın burada yüzdesel olarak. Ama indirim verdik mi? Verdik. Maliyetimizi düşürerek yüzde yirmiye getirttik ve karlılığım arttı. Gördüğünüz gibi ben maliyetimde de belli bir oranda yüzde yedi, yüzde sekiz bir indirim yapıp satış fiyatımı da yüzde altı düşürdüğümde satış adetlerim arttığında karlılık yüzdesini korumama rağmen ciromu da arttırıyorum, karlılığımı da arttırıyorum. Bu nasıl oluyor? Burada odaklanmamız gereken şey şu. Karlılık analizi yaparken ilk odaklanacağımız şey kesinlikle birim maliyetlerimiz. Bunları nasıl iyileştirebiliriz? Bununla ilgili zibilyon tane yöntem var. İşte Kaizen'inden tutun beşesine, şundan tutun bununla. Bununla ilgili zaten hani internette çok fazla kaynak var. Size bu konuda yardımcı olabilirler. Bunları değerlendirin. Birim maliyetlerinizi düşürürseniz belli yüzdesel karlılığınızı korursunuz stratejik olarak. Satış fiyatınız da düşer ve satış adetleriniz artar, daha çok para kazanırsınız. Yani böyle bir simülasyon yaptık. Burada bir tane simülasyonumuz vardı. Dedik ki biz karlılığımızı arttıralım. Şu an mesela Türkiye'nin bence yapması gereken şey şu. Bizim birim maliyetlerimiz düşmüyor. Neden? Bizim asgari ücret fiyatlarımız gerçekten piyasanın çok üstüne çıktı. Beklentilerin çok üstüne çıktı. Euro bazında, dolar bazında. E, dolayısıyla bizim rakip ülkelerimiz bizden daha ucuz olan rakip ülkelerimiz var. Onlar bu işi bizden daha ucuz yaptığı için ne oluyor? İşler oraya kaymaya başlıyor. Tekstil sektörü buna çok güzel bir örnek. E bizim burada ne yapmamız gerekiyor? Maliyetleri düşürebilir miyiz? E asgari ücreti bu saatten sonra dört yüz euro, üç yüz eurolara düşürmek de çok zor. Biz daha çok kaliteli ürün yapacağız. Birim maliyetlerimiz yüksek kalsın, sıkıntı yok. Katma değerli kaliteli ürünler yaparak, karlılıkları yüksek tutarak, mesela ben burada karlılığı yüzde kırk diyeyim. Satışlarım düşsün ya, düşsün. Satışım elliye düşsün. Bakın elliye düşsün, yarı yarıya düşsün satışım. Ama ben karlılığımı arttırdım, fiyatımı da yüzde otuz üç arttırdım. Ama gerçekten buna değecek bir ürün yaptım. Hani buradaki maliyeti de arttıralım. Hadi örnek veriyorum. Maliyetim de doksan olsun. Bakın benim satış fiyatında yüzde elli arttırdım diyelim. elli tane satışla toplam üç bin T L kar yapabiliyorum. Hatta daha da düşüreyim. otuz beş tane satış yapayım. Bakın yine bir önceki senaryodan daha çok satış yapıyorum. Satış adetlerinin düşmesi korkunç bir şey değil. Sadece kapasite fazlalığı yaratır. Onu da farklı bir şeyde değerlendirebilirsiniz. O ayrı. Ama biz Madem pahalıysak o pahalılığa değecek kalitede, o pahalılığa değecek katma değerli ürün üretebiliriz. İşte o zaman da karlılığımız artar. Bunu yapan çok firma var. Ona göre boşluk kapasitenizi, mesela ben bir firma ismi vermeden örnek vereceğim. Firma bu şekilde bir nasıl derler felsefeyle satış stratejilerini geliştirdi ve muhteşem bir kapasite boşluğu oldu. Hatta stok alanları vardı kocaman bunların. O stok alanları gerçekten hani uçsuz bucaksız bir alandı. E, stokları da azaldı bu arkadaşların. Ne yaptılar? O stok alanlarını başka bir otomotiv firmasının sıfır araçlarını park edeceği bir alan olarak kiralamaya başladılar. Oradan bile para kazandılar. Ya kesinlikle sizin için bu şeyler fırsata dönüşebilir. Bu yaklaşımlar fırsata dönüşebilir. Burada bir örnek verdik. Maliyetlerimizi düşürerek, karlılığımızı koruyarak, piyasada satış adetlerimizi arttırarak karlılığımızı arttırabiliriz. Veyahut da maliyetimizi düşüremiyorsak da buna değecek bir ürün çıkaralım. Gerçekten kaliteli olsun, güzel bir pazarlama stratejisi oluşturalım. Satış adetlerimiz bırakın düşsün ama karlılığımız istediğimiz seviyenin üstünde kalabilir. Karlılıkta odaklanacağım şey bu değil arkadaşlar. Karlılıkta odaklanacağımız şey veyahut da satış performansında odaklanacağım şey bunlar değil. Satış performansında odaklanacağım şeyler bunlar. Karlılıkta odaklanacağım şeyler bunlar. Toplam cebime girecek para bu kadar basit. Size bir örnek vereceğim günümüz şartlarını. Bugün günlerden Haziran'ın başı diyelim iki bin yirmi dört. Otomotiv sektöründe muhteşem bir çalkalanma var. yedi Temmuz'da gelecek bir yürürlükle artık belli başlı sistemleri içinde barındırmayan araçlar trafikte tescile girmeyecek. Ve bizim ülkemizde çok satış yapan sedan veyahut da işte hatchback model araçlarda çoğu baz versiyon oluyor ve bazı versiyonlarında bu sistemler yer almıyor. Firmalarsa ellerinde stoklar kaldı, bunları eritmeye çalışıyorlar. Bu eritme yaparken de çok ciddi indirim yapıyorlar. Aynı buradaki gibi. Bakın maliyeti sabit tutuyor adam ama satış adetlerini o kadar çok arttırmaya çalış-, çalışıyor ki hiç yoktan yani ellerinde kalsa zaten daha büyük zarar olacak. Onu ellerinde tutmadan zarardan kar elde etmeye çalışıyorlar. Anlatmaya çalıştığım şey bu. Yani burada karlılık oranı düşüyor, kar düşüyor ama biraz daha beklese yedi Temmuz'da bunları hiç satamayacak. Tamamıyla elinde kalacak. O yüzden şimdiden bunları satabilmek adına örnek vereyim, egea yani baz modeli dokuz yüz elli bin T L'den sekiz yüz bin T L'ye düştü. Bu onlar için karlılığın düşüşü demek. Çünkü maliyetleri belliydi. O arabalar üretildi. Hatta size bir şey söyleyeyim. Hani off the record derler ya. Bursa'da Uludağ Üniversitesi'nin karşısındaki boş bir araziye gidin bakın, şu an deli gibi egea var. Yer gök egea. Satamıyorlar. İşte o arabaları eritmeleri gerekiyor. Ne yapıyorlar? Kampanya yapıyorlar. sekiz yüz bin T L artı iki yüz küsür bin T L'de galiba sıfır faizli kredi veriyorlar. Bunlar artık olası. Sadece Tofaş üzerinde değil. Bütün otomotiv firmaları yapacak. Ellerindeki stokları yedi Temmuz'a kadar eritmek zorundalar. Buradaki yaklaşımsa şu. Biz zaten zarar edeceğiz. Bir gol yedik burada. O zararı azaltmaya çalışalım.
O yüzden burada da bu şeyi, yaklaşımı yapabiliyorlar firmalar. Karlılık analizini bunu da ufak da olsa etki, eklemek istedim. Bugün böyle basit oldu. Biraz sohbet havasında oldu. Böyle sunumlar, videolar falan hazırlayamadım sizin için. Ama bu tablodan bile karlılık analizi felsefesini anlattığıma inanıyorum. Eğer takıldığınız bir yer olursa, anlatmakta eksik olduğum bir yer varsa lütfen bunu yorumlara yazın. Biz bunları değerlendirip size dönüş yapalım. Nasıl kendimizi iyileştirebiliriz? Size bunu daha iyi nasıl aktarabiliriz? Bunu kendi aramızda değerlendirip size sunalım. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bir beğen tuşunuzu da alırız. Umarım her şey gönlümüzce olur. Bu ülkede bizim yapmaya çalıştığımız şey şu: bize temas eden herkesin küresel dünyada başarı elde etmiş bütün firmalar ve ülkelerin yaptığı şeyleri size nasıl yapıldığını göstermek istiyoruz. Tek amacımız bu. Bütün literatürü doğru şekilde taradık. Tecrübelerimiz var. Bunları size doğru şekilde aktarmaya çalışıyoruz. Bizden bugünlük bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.